Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda sizler için izleyene özel bir tarot açılımı yapacağım. Arkadaşlar, eğer kanalımla ilk kez karşılaşıyorsanız eğer, ben kanalımda burçlara özel ve izleyene özel kahve ve tarot falı bakıyorum. Mayıs ayı için bütün burçların hem kahve falını hem de tarot falını paylaştım sizler için. En son kahve falını paylaşmıştım. Bitiş ekranında oynatma listesini paylaşacağım. Burcunuzun Mayıs ayı kahve falını izlemediyseniz onu da izlemeyi unutmayın. Dün kova ve balıkla bakarak bütün burçları tamamladım. Ayrıca oynatma listelerinden yine bulabilirsiniz. Burcunuzun tarot açılımını izlemediyseniz onu da izlemeyi unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olmayı ve videomu beğenirseniz de beğeni ve yorumlarınızla beni desteklemeyi unutmayın lütfen. Bütün hatırlatmalarımı yaparak şöyle hemen sizler için kartlarınızı seçmeye başlıyorum. Bu falımız genel bir fal tabii ki. Yaşınız, burcunuz, cinsiyetiniz önemli değil. İlk olarak klasik destenizden 10 adet kart seçeceğim. Daha sonra diğer destelerinizle de açılımınızı destekleyeceğiz. Evet. Evet, ilk kartınız diyor ki, nasıl desem, kendinizi bir çevreden ya bir şeylerden soyutlayıp çalışmaya vermek. Yani işte arkadaşlarla gezip tozmayı bırakıp oturup ders çalışmalıyım. Mesela bir öğrenci için bu. Ya da işte bir paranızın az geldiğini düşünüyorsanız benim artık bir şeyler yapmam lazım moduna geçiş, anlatabildim mi? Aslında birazcık daha kariyer, eğitim ve para konularında biraz daha kendinizi etraftan soyutlayıp daha fazlası için mücadeleye koyulmak. Çünkü bir şeylerin az olduğunu, yeterli olmadığını ya da en azından geleceğinizi garanti altına alabilmek için daha fazlasını yapmanız gerektiğinin farkına varmışsınız. Bu yüzden her zamankinden daha fazla efor harcayacağınız bir dönem olduğunu görüyorum ama bu dediğim gibi tamamen sanki sizin azminiz ve kararlılığınızla yapacağınız bir şey. O yüzden gocunacağınız, zorlanacağınız bir durum değil arkadaşlar. Ayrıca zihniniz de para konularına biraz fazla odaklanmış olabilir. Çünkü bazı endişeler var ki burada sizi bir şekilde önlem almaya itiyor. Bunu görüyorum. Bir şeyi çok uğraşmış, didinmiş, bocalamış belki ama sonucunu da almışsınız arkadaşlar. Burada bunu gösteriyor aslında. Yakın bir zamanda aslında 9'lu bir vadeden bahsediyor. 9 gün veya da ayın 9'u, 19'u, 29'u gibi bir tarihte yaptığınız bir şeyin sonucunu alacaksınız. Yani nedir? İşte bir yere bir sınava başvurursunuz, bir müracaatınız olur ya da ne bileyim bir girişimleriniz olur. İşte bunlara sonuç vermesi. Bunun mutluluğunu ve gururunu yaşayacaksınız. Çünkü burada şu var. Bak ben çok uğraştım. Her türlü yolu denedim, belki kaybettim fakat en sonunda kazanan ben oldum. Çabalarımın karşılığını alıyorum duruşunuz var burada arkadaşlar. Bunun mutluluğu olacak inşallah.
Bu arada paylaşımlı bir para gelebilir veya gelecek bir paradan siz birilerine içinizden geldiği için dağıtım yapabilirsiniz arkadaşlar. Ya bu şu da olabilir. İşte size annenizden babanızdan miras kalır. Siz de o parayı alırsınız, bir kısmını çocuklarınıza dağıtırsınız gibi. Yani halbuki size gelmiştir ama siz de çocuklarınıza ondan pay verirsiniz. Yani böyle bir şey var sanki. Şimdi bu mirası örnek olarak verdim. Tabii ki miras yoluyla gelmesi gerekmiyor ama size gelecek olan bir paranın mutluluğuyla siz de sanki bir yardım faaliyeti gibi değil de birazcık daha kendi içinizden gelerek yakın çevrenizden birilerine yardımcı olmak gibi görüyorum ben. Burada en geç 6 hafta içerisinde gelecek bir paradan bahsediyor arkadaşlar. Bilmiyorum nereden gelecek bir paramız var ama böyle bir para inşallah gelecek. Ve kartınız ne diyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bugüne kadar hiç farkında olmadığınız, yani ne bileyim mesela oturup hiç hayatın anlamını düşünmemiştim dediğiniz bir süreçteyken bir anda ben bu dünyaya niye geldim, niye gidiyorum, ömrüm şunu yapmakla mı geçecek ya da benim hayat amacım bu muydu, bugüne kadar böyle yaptım ama doğru muydu, belki de esas yapmam gereken şudur gibi tekrar hayatınızı gözden geçirerek önümüzdeki günler için, yani belki haftalar, aylar, yıllar için başka planlarınızın olacağından bahsediyor. Kaderde bir dönüşüm yaşayacaksınız arkadaşlar. Bu aniden olmuyor aslında. Yavaş yavaş bir şeylerin zihninizde oturmaya başlaması. İnsanlar beni kullanmış mı acaba? Ya da işte ben bir şeyleri yapayım diye hep bir şeyleri ihmal mi etmişim acaba gibi bir takım farkındalıklarınız size yeni kararlar almaya itecek. Aslında bunu görüyorum. Bu güzel anlamda bir şey arkadaşlar. Kaderinizin rotasını bir anda değiştiriyorsunuz. Artık bunu yapmak istemiyorum, bunları yapacağım gibi. Bu tarz bir durum olacak. Ve şunu söyleyeyim arkadaşlar, burada birazcık daha arkanızdan çevrilen dolapların farkına varmak. Fakat nasıl desem ağzınızı açmıyorsunuz. Ya biliyorum işte yalan söylüyor ya da aslında şunu yapmak istiyor. Gerçek amacı bu ya da benimle bunun için konuşuyorum fakat şu an susuyorum. Geçici bir süreliğine susmak, belki onun itiraf etmesini beklemek, belki de gerçekten dur bakalım ne yapacak, nereye kadar gidecek. Yani bunları görmek istemek gibi bir şey ama bir şeylerin farkındasınız ama buna rağmen bir süreliğine de olsa susacağınızı görüyorum arkadaşlar. Sessiz kalabilirsiniz bazı şeylere. Ve ciddi anlamda uykunuzda problemler mi yaşıyorsunuz arkadaşlar? Yani demek istediğim şu aslında, çok ciddi anlamda uyku problemleriniz olması gerekmiyor ama hakikaten bazı şeyler uykunuzu kaçırıyor. Sizi strese sokmuş olabilir mi? Çok fazla düşünüyor olabilir misiniz? Hayatınızın geleceğinizden endişe ediyor olabilir misiniz? Bir şeylerin hep kötü gitmesinden korkuyor olabilir misiniz? Sanki birazcık bu tarz kötü varsayımlar, öngörüler sizi birazcık germiş, yormuş. Bundan dolayı da hep bir uykularınız kaçar olmuş arkadaşlar. Uykuların kaçması tabii ki daha mecazen söylediğim bir şey arkadaşlar. Doğrudan uyku problemi yaşamanıza gerek yok ama hani bu anlamda bu tarz bir şey, ne demek istediğim anlaşıldığını düşünüyorum.
Ama kafanıza takmamanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü yani şu var, hani ben hep bu örneği veririm. Yani bir ay sonra ölecekseniz eğer bazı şeyler mesela sıkıntı olmaktan çıkar. Ama bilmiyoruz. Belki gerçekten bir ay sonra öleceğiz. Yani o yüzden bazı şeyleri de bunu düşünerek yaşamak lazım. Eğer gerçekten öyle olsaydı şu an ne yapardım? Ve onları önceliklendirmek ve kendinizi fazla üzmemek lazım. Parayla ilgili konularda söylüyorum, bir var arkadaşlar, bir endişeniz var. Parayı elinizde ısrarlı bir şekilde tutmaya çalışıyorsunuz. Gelecek kaygısı daha fazla sarmış durumda. Burada ya gelirinizde bir düşüş yaşandı ya da artık yetmiyor, harcamalar çok fazla arttı ya da ciddi anlamda maddi olarak zorlanacağınız bir döneme gireceğinizi mi düşünüyorsunuz? Ne olduysa paraya dair zihniniz çok daha aktif çalışmaya başlamış arkadaşlar. Ben yeni bir şeyler yapmalıyım düşüncesi bu ara zihninizi yoklayabilir ve var olan paralarınızı daha da arttırmak, yani işte o yatırım planlarını belki yönetme noktasında tekrardan kendinizi zorlayabilirsiniz. Tekrar gözden geçirebilirsiniz. Bunu görüyorum. Ve bir yerden gitmek istiyorsunuz. Ben buraya ait değilim. Hayır değilim. Yani bazen de öyledir ya. Yani çok iyi resim yaptığınızı varsayalım ve siz müzik kursundasınız. Ama sizin müziğe ilginiz yok ki, siz resim yapıyorsunuz. Yani çok güzel de olsa o, hani güzel bir hobi de olsa, ilginizi çekmiyorsa, oraya ait değilseniz, böyle bir yeteneğiniz yoksa gitmek istemez. İşte bunun gibi bir şey arkadaşlar. Bir yerlerde ait olmadığınız hissiyle karşılaşmak ve o ortamdan belki yavaş yavaş uzaklaşmak, kendinizi geri çekmek gibi bir durum yaşayacağınızı gösteriyor bize. Ve güçleniyorsunuz arkadaşlar. Bu güç daha manevi bir şey. Yani bana para geldi de ben paranın verdiği güç değil. Ben kendimin bana verdiği güç. Yani o manevi olarak kendime artık koymam gereken tepkileri daha net koyabiliyorum. Duruşu var mı arkadaşlar? Ya eskiden olsa ayıp olur diye istemediğim halde kabul ederdim. Şimdi benim canım istemiyorsa direkt hayır diyorum. Bakın bu bir tepkidir. Bu bir güçlenmedir. Zayıf yönünüzü geliştirmişsiniz. İşte birçok alanda zayıf yönlerinizi geliştirdiğinizi ve güçlendiğinizi görüyorum arkadaşlar. Güçlenmek demek tabii ki direkt zengin olmak, kaslarınızın olması vesaire değil, otoriter olmak değil. Burada bambaşka bir güçten bahsediyor arkadaşlar ve inşallah siz de bu güce erişiyorsunuz. Artık kendi kendinizin yeni versiyonlarını oluşturuyorsunuz. Bu güzel bir şey. Ve duygusal bir beklenti var. Bu falı dinlerken duygusal bir beklentiniz var mıydı arkadaşlar? Aklınızda bir kişi, aşkla ilgili bir dönüş, bir beklenti, bir haber. Bilmiyorum. Ben aşkla ilgili de olmasına gerek yok ama duygusal bir konudan bahsediyor arkadaşlar. İnşallah böyle bir şeyin gerçekleşmesiyle yaşanacak bir mutluluk. En geç 4 haftaya kadar diyeceğim ama 4 hafta sürmeyecek bile. Fakat hemen de beklemeyin arkadaşlar. Çünkü son kartınız olarak çıkmış. Yani birkaç hafta sürebilir. Onu diyeyim. Çok da net bir tarihi çıkmamış ama böyle bir durumdan bahsediyor diyerek hemen şöyle ikinci destenizi yayıyorum.
Buradan da sizler için 4 adet kart seçeceğim. Evet, ilk kartımız yakın zamanda şu bir hafta 10 günlük bir süre zarfında önemli bir haber alacağınızı gösteriyor. Alacağınız haberle gerçekten bir mutlu olacaksınız arkadaşlar. Bilmiyorum beklentide olduğunuz bir şey var mı? Varsa eğer muhtemelen beklentide olduğunuz bir haberin gelişinden bahsediyordur. Değilse de yine sürpriz bir şekilde gelebilir ama güzel bir haber olacağını görüyorum. Ve bir yer değişimi arkadaşlar. Taşınma, iş değişikliği, seyahat gibi bir konu var mı gündeminizde acaba? Bilmiyorum, önümüzdeki günlerde bekliyor musunuz? Yoksa da çıkabilir ya da kafanızı karıştıracak bir teklif alabilirsiniz. Hani belki zaten işiniz var ama öyle bir güzel yerden iş teklifi alırsınız ki kafanız karışır. Yani ben acaba bu işi bırakıp bunu mu yapsam gibi bir durum olabilir. Veya bir seyahat, işte birisi bir yere çağırır ve oraya gidip gitmeme konusunda kararsızlık gibi diyebilirim arkadaşlar. Evet, güven problemlerine dikkat çekmiş kartımız. Burada kimseye gözüm kapalı güvenemiyorum, arkamı dönemiyorum. Çünkü beni çok fazla sırtımdan vurdular, çok fazla beni yıprattılar. Ben hep güvendim ama hüsrana uğradım. Bakın bu tarz bir geçmişinizden dolayı şimdi çevrenizde çok az insan var gibi görüyorum. Ya varsa bile, kalabalıksa bile gerçekten içinizi dökebildiğiniz çok az insanın varlığından bahsediyor. Bu da dediğim gibi sizin belli başlı güven problemleri yaşamanızdan kaynaklı. Çok normal. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Çünkü bir kere gitti mi güven çok zor kazanılan bir şey. O yüzden mecburen temkinli yaklaşıyorsunuz. Evet. Balık kartı çok fazla çıkan bir kart olmadığı için tekrar kontrol etmek istedim arkadaşlar. Bir kararsızlıktan bahsediyor aslında. Yani sizin kendi içinizde yaşadığınız bir kararsızlık var. Hani o öyle mi yapsaydım, böyle mi? Bakın bu ne biliyor musunuz? Şimdi belli başlı şeyleri sonradan fark ettiğinizde bazen çok geçmiş gibi gelir. Yani artık çok geç mi acaba? Hayatımı yeniden değiştirebilmem için, hayat amacımı, insanlarla olan iletişimimi veya bir şekilde hayata bakışımı. Şimdi bundan dolayı var olan düzende kalmak mı? Yoksa var olan düzeni yıkıp tamamen değiştirip bambaşka bir düzene geçmek mi? Bu çok mu radikal olur? Çok mu geç kaldım? Yani bu tarz düşünceler varsa öncelikle her zaman söylüyorum. Canınız ne istiyor? Bunu düşünmeniz lazım. Herkesten önce kendinizi düşüneceksiniz. Bugüne kadarki en büyük probleminiz hep kendinizden önce başkalarını düşünmek olmuş. Sadece kendinizi düşünün demiyorum. Tabii ki bu da bencillik olur ama önceliğiniz sizsiniz. Bunu unutmayın. Yani hep birilerini ön plana koyarsanız hep arkada kalacaksınız ve hiçbir zaman sizin istediğiniz olmayacak. Ve hemen şöyle üçüncü destemizi de yayalım. Buradan da bir 4 kart seçeceğiz sizler için.
Evet, bazı işleriniz yavaş mı gidiyor? Bakın şöyle bir şey var. Hayatla kavganız var sanki. Hep bir aceleniz varmış gibi bir şeylerin çok hızlı olmasını istiyorsunuz. Ama işte enerjiniz ters tepiyor. Ne zaman uçlarda olursanız tam zıttını çekersiniz. Siz acele ettikçe daha da yavaşlıyor. Biraz sakin olun, akışa güvenin diyor arkadaşlar. Yavaş da olsa işleriniz gerçekleşiyor zaten. Hani ciddi bir sorun yaşamıyorsunuz. Belki bazı prosedürlere takılan işler olabilir resmiyette ya da bazı şartların oluşması bekleniyor olabilir. Mecburen olan bir şey. Şimdi şu iki kartınız birbiriyle uyumlu olduğu için ikisini aynı anda yorumlayacağım arkadaşlar. Aşk ve ihtiras çıkmış. Yani şundan bahsediyor. Tutkudan, yani tutkulu bir dönemden. Aşkta gerçekten duyguların harekete geçmesi. Sizin duygularınızı harekete geçirecek birileriyle karşılaşmanız eğer hayatınızda kimse yoksa. Hayatınızda biri varsa da aşk hayatınıza bir renklenme gelmesi arkadaşlar. Daha sürprizlerle dolu bir dönem, fiziksel çekimin daha çok arttığı bir dönem ve gerçekten hayatınızda kimse yoksa bile daha çekici bulunacağınız için daha fazla kişiyi cezbedeceğiniz, ilgisini çekeceğiniz bir süreç olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Bir de bir konuda kendinizi aklıyorsunuz. Yani şöyle diyeyim, hani belki birileri sizi suçladı ya da ima etti ya da bir şekilde sizden şüphelenildi bir konudan dolayı. İşte burada sizinle alakası olmadığını, sizin bir suçunuz olmadığını anlamak gibi bir durum yaşayacaklar. Kısaca. Evet. Ve şöyle hemen dördüncü destenizi de yayalım. Buradan 3 adet kart seçiyoruz. Evet, ne verseniz gözü doymayan birinden bahsediyoruz arkadaşlar. Elinizi verseniz kolunuzu kaptırıyorsunuz. Bazı insanlar böyledir. Kullanmayı sever. Yani daha fazla ne kadar kullanabilirsem. Ve bunu uzaklarda da aramayın. Bazen yakınlarımız bile yapar bunu arkadaşlar. Yani sözüm meclisten dışarı ama bazı insanların anne babaları bile yapıyor bunu. Yani kendi evladımın parasını ben yiyeceğim tabii ki. İşte yok karısı yemesin, yok çocuğu, yok işte bilmem başkasına yedirmesin, kaynanasına yedirmesin, ben yiyeyim diyerek. Böyle bir şey var arkadaşlar. Parası var ama yokmuş gibi kendini acındırıyor, istiyor. Bakın bu tarz şeylere maruz kalıyor olabilirsiniz. Verdiğim örnek tabii ki de ben gördüğümü, duyduğumu en azından yakın zamanda kulağımı işittiği şeyleri örnek olarak verdim. Fakat siz bambaşka bir yerde bir arkadaşınız da bunu size yapıyor olabilir. İlişkinizde de yaşıyor olabilirsiniz. Komşunuz vesaire de olabilir ama bir yerlerde var. Yani zaten bir şeyleri veriyorsunuz ama buna rağmen hep daha fazlası isteniyor. Doyumsuz insanlar var çevrenizde.
Ve duymak istemediğiniz sözlere çok fazla maruz kalabilirsiniz arkadaşlar. Yani aynı nasihatleri ya da işte aynı eleştirileri, aynı sözleri, aynı kuralları devamlı duymak gibi. Çünkü konuşan kişinin sesinden rahatsızsınız arkadaşlar. Çünkü karga doğası gereği sesi öyledir. Yapacak bir şey yok ama hoşumuza gitmez yani bir karga çok uzun süre öterse bir rahatsız oluruz. Kulağımızı tırmalar. İşte burada da böyle bir şey var. Karşınızdaki konuşuyor, sizin kulağınız tırmalanıyor gibi bir durum. Evet. Burada duygu yoğunluğunuzun fazla olduğunu görüyorum. Dışarıdan bakıldığında son derece normal dursanız bile iç dünyanız karman çorman. Dokunsalar ağlayacaksınız. Bir konu bir eşelense hakikaten içeri bütün duygular böyle bir şelale gibi akacak. Bundan dolayı diyor ki belki de bu duyguları sizin kısa bir süre içerisinde boşaltmanız daha sağlıklı olabilir. Yani ben ne yapsam da bu duyguları yeniden ortaya çıkarsam. Yani belki ağlamanız gerekiyorsa tek başınıza ağlayın. Düşünmeniz gerekiyorsa düşünün. Ne var bu kadar çok içinize tuttuğunuz bilmiyorum ama artık size yük olmaya başlamış. Kısaca onu diyeyim ben. Ve şöyle son destenizi de yayalım. Buradan da 3 kart seçeceğiz. Ve açılımımızı tamamlayacağız. Evet, ilk kartınız kaybolmak diyor arkadaşlar. Bazı düşünceler arasında kayboluyor olabilirsiniz. Yani ne düşüneceğinizi bilememek gibi ya da ne yapacağınızı şaşırmak gibi. Düşünceleriniz çok fazla yoğun ve karmaşık. O duygudan o duyguya, o düşünceden o düşünceye geçiyor olabilirsiniz. Bazı düşüncelerinizde değişimler olmuş. Sebebi bu. Bu yüzden bazı şeylerde neyin doğru, neyin yanlış olacağını net karar veremiyorsunuz. Evet arkadaşlar, ikinci kartınız bir özlem ve arzulama duygusundan bahsediyor. Yani diyor ki yakın zamanda bir şeyler sizin geçmişten birilerini tekrardan özlemenize sebep olmuş olabilir. Belki de zaten bir özlem duygusu içerisindeydiniz ama bunu tekrar harekete geçirecek bir duyum, bir telefon, bir durum yaşanmış olabilir. Belki bundan dolayı da böyle bir duygu yoğunluğu olabilir arkadaşlar. Ve son kartınız gizlenmek. Yani aslında birçok şeyden gizlenmeye çalıştığınızı görüyorum. Yok olmak, yani bıraksalar bazı ortamlarda yokmuşçasına davranacaksınız. Çünkü bazı ortamlara gerçekten zorunluluktan giriyorsunuz. Bazı insanlarla zorunlu ilişkileriniz var. Ve oralarda mümkün olduğunca kendinizi geri planda tutmaya çalışıyorsunuz. Bir de çok fazla özel hayatınızın ya da bilgilerinizin çok fazla bilinmesi hoşunuza gitmiyor olabilir. Bundan dolayı da bir gizlenme eğiliminde olabilirsiniz. Kısaca son kartınızda bunu söylemiş diyerek bugün de falınızı burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Yetiştirebilirsem aklımdaki kişi aşk açılımı da yapacağım. Bu arada aşk açılımlarına başlıyorum zaten. Biliyorsunuz bütün burçları tamamladığım için. Evet, buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Gerekli hatırlatmalarımı da yaptım. Sizler de lütfen kanalıma abone olmayı ve beğeni ve yorumlarınızla beni desteklemeyi unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.